Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model gösteriyorum. Bu model başka bir yerde yok. Bunu ben uyguladım arkadaşlar. Şöyle yakına getireyim. Ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Mor ve nar çiçeği renginde tasarladım. Sonrakinde beyaz yapacağım arkadaşlar. Hemen şimdi yaprak yapımından başlıyorum. Şimdi yaprakların üzerine küçük çıtır çıtır bir hava verdim. Onu göstereceğim. Küçük bir kirpik. Çiçeklerimdeki modeli yapraklarına da verdim. Ara yapraklarına. Kirpiğin üzerine bağladım ve sonra aynı noktaya üç defa gelişi güzel bağladım. Şimdi ipi değiştireceğim. İp kısaldı. Hemen ipini kesiyorum. Ve değiştiriyorum ipini. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Çok memnun olurum. Takipte kalırım. Böyle küçük güzel çıtır oyalar sizi bekliyor. Her gün farklı bir oya tasarlayıp paylaşıyorum arkadaşlar. Haberdar olursunuz. İlk önce size gelir. Aramanıza gerek kalmaz. Küçük bir kirpik, ipi bağladım gördüğünüz gibi. Sonra tutuyorum. Bu şekil bir kirpik koydum ve ucundan tekrar düğüm attım. Buraya üç defa gelişi güzel ipimi bağlıyorum. O da yaprakların ucuna ayrı bir hava katıyor, ayrı bir model veriyor. Çiçeklerdeki görüntü ara yapraklarına da koydum arkadaşlar. Çok güzel ve çok çıtır çıtır oldu. Şimdi bir tane zürafa atlayarak bağlıyorum aşağı inip de. Bazen sıkıntı olabiliyor. Ara yapraklarını beş tane yaptım. Siz isterseniz daha fazla yapabilirsiniz. dört tane düz zürafa gittim. beşinci de geri döneceğim. Bu sefer de yaprak yapımını başlayacağım. dört taneye gittim. beşinciye geldim ve geri döneceğim şimdi. Buraya küçük bir kirpik.
Üzerine bağladım. Sonra tekrar aşağıya iniyorum. Tekrar bağlıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Ve tekrar yukarıya çıkıp dört defa indim çıktım arkadaşlar. Yaprağın bir tarafını koydum. Şimdi ortaya da çiçek koyacak bir zemin hazırlıyorum. Bir kirpik yaptım ve üzerine çıkıp bağladım. Oraya küçük bir kirpik, şu şekil, gördüğünüz gibi. Sonra aşağıya iniyorum. Aynı noktaya tekrar bir kirpik daha. Tekrar kenarına bağlayıp tekrar aşağıya iniyorum. Başlangıçta yaptığım yaprağın aynısını da bitişte de yapıyorum. Anlayacağınız bu şekil. Gördüğünüz gibi. Dört defa inip bağlayınca yaprak yapımını bırakıyorum ve alttan dört tane boş zürafa devam ediyorum. Sonrasında dört taneden sonra yaprağa başlıyor. Ben hemen çiçeğin yapımına geçeyim. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi şuraya bıraktığım bir kirpik var. Onun içine ipimi bağlıyorum. Tekrar aynı noktadan buraya bir kirpik koyuyorum küçük. Gördüğünüz gibi. Ve yapraklara yaptığım işlem üç defa gelişi güzel. Oraya küçük tohum gibi bir işlem yapıyorum. İpini temizledim. Ve tekrar aynı yere ipimi bağlıyorum. Tekrar küçük bir kirpik. Gördüğünüz gibi aynen üç defa ucuna gelişi güzel tohum gibi nakış yapıyorum.
Çok güzel bir model çıkıyor arkadaşlar ortaya. Bu modeli düz yazmalara da yapabilirsiniz. Renklilere de yapabilirsiniz. Çiçeğinin rengi nasılsa yapabilirsiniz. Uygulayabilirsiniz. Aynı işlem tekrar. Beşli yaptım arkadaşlar. Çiçeğin sayısını. Beşli daha güzel yakıştı. Sonuncu çiçekteyim. Çiçeğin son dalındayım. Üç defa gelişi güzel tohum işi yapıldığında ucuna çok farklı bir model çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim bir şey dememe gerek yok. İpini kesiyorum şu anda. Modelimiz tamamlanmış oluyor. Şu şekil. Şöyle göstereyim. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Morlu ve nar çiçeği rengini göstereyim şöyle. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer ince narin videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.